Merhaba arkadaşlar, ben İbibik TV'den Oğuzhan. Bugün size KPESD ile nasıl taklaya ulaşabiliriz o sistemi göstereceğim. Hemen EDS'ye girelim. Önce bir KP'ye girelim. Bu biraz zor olacak biliyorum ama biraz sabırlı olmanız lazım arkadaşlar. Olimpiyat kutusundan takla çıkarma videomuz da vardı. Onu gördünüz mü bilmiyorum. Hemen girelim. Şimdi 3 kere olduktan sonra bir kere şeye girelim arkadaşlar. Altın ESD'ye. Hemen sonraki adım diyelim. Böyle yaparak taklaya giden yolda hemen modern nasıl bir silah geçelim. Bakın takla şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kırıldı. Bir kırıldıktan sonra direkt KPSD'ye girelim. Devam. 3 kere daha yapalım arkadaşlar bunu. Ben olimpiyat kutusundan takla çıkarmaya çalıştım. İzlerseniz onu. Tutuyor bazen o. Önceki bir videomdaydı o da. Kanalıma tıklarsanız görebilirsiniz arkadaşlar.
3 kere kırıldıktan sonra aşağı inelim. Hemen nakit EDS'ye gidelim. Yani altına. <clears throat> Kırıldı. Bir kere daha deneyip dur deyip öbürüne geçelim şu an şimdi. Devam arkadaşlar. Olimpiyat kutusunu öğrendim de bunu çok öğrenemiyorum yani. Artı Fatal 7 günlük. Geçelim. Basalım. 14 günlük bu geldi. Bir daha basalım. Kırılacak bu sefer. Ama işte böyle böyle gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Round 4'e kadar, 5'e kadar. Bunu öğrendiğiniz iyi oldu yani. Şimdi bir bölüm daha geçelim. Bunda kırıldı. İşte böyle böyle arkadaşlar gidebiliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İbibik TV'ye tıklayıp benim kanalıma girdiğimiz zaman olimpiyat kutusundan takla çıkarma videosuyla karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.